Ahmet Sait, hiç gülmüyor musun?
Açıkçası ben e, genel olarak hayatım...
Hep böyle hep böyle ciddi mi bakıyorsun bütün meseleye, bütün hayata bakış açın bu mu? Hiç hiç gülümsediğini görmedim mesela.
E, açıkçası şöyle e, Oktay Bey, ben genel olarak e, gülmem. Bunun nedeni de yani çok e, yani ortamda yani böyle samimi bulduğum bir şey olmazsa yani ben e, gülmeyi tercih etmem.
Niye?
Ama bu
Hayat ciddi bir şeydir, doğru. Hayat ciddi bir şeydir tabii ama e, gülmek hayatı çok anlamlandırır. Yani bazen hayatın içerisinden, bazen değil çoğu zaman hayatın içerisinden keyifler çıkarıp hayatı daha anlamlı hale getirme adına gülmek güzel bir eylemdir.
e,
Bundan çekinmemeni tavsiye ediyorum.
çekinmem inşallah. <laughs> Gülmek açıkçası şu an gülmediğim benim e, mutlu olmadığım anlamına gelmiyor. Ben burada olmaktan çok mutluyum. Sizinle beraber burada soruları cevaplamaktan çok mutluyum Oktay Bey.
Hı hı.
Ben sizin büyük bir hayranınızım.
Biraz heyecan mı, heyecandan mı kaynaklanıyor biraz hafif? Ya.
Bir tık da heyecandan kaynaklanıyor olabilir.
Arkadaşlarının arasında oluyor mu peki? Yani arkadaşların da
Samimi arkadaşlarımın arasında olmaz. Ben orada
ha değil. Ha böyle değilsin.
öyle değilim, öyle değilim.
İyi, tamam peki.
Öyle değilim.
Tamam peki. <laughs> Bak ne kadar yakıştı. <laughs> Bak ne kadar yakıştı, ne güzel güldün.
Gülüşüm güzeldir.
<laughs> Güzel. Evet, çok avantajlıyız biraz evvel söylediğin üzere ve yüz bin lira değerindeki sekizinci sorumuza geldik Ahmet Sait.
Gelsin görelim.
Hadi bakalım. bin dokuz yüz elli dokuzdan günümüze kadarki Süper Lig tarihinde Türkiye Cumhuriyeti'nin ellinci ve yüzüncü kuruluş yıl dönümlerinde şampiyon olan takım hangisidir? A. Galatasary, B. Fenerbahçe, C. Beşiktaş, D. Trabzonspor.
Ee, şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihi bin dokuz yüz yirmi üçtür. Bunu biliyoruz. Ee, elli yıl ilerisine gidecek olursak bin dokuz yüz yetmiş üç. Trabzonspor e, bin dokuz yüz yetmiş üçten sonra yükselişe geçip ard arda şampiyonluklar yaşadı. Dolayısıyla Trabzonspor'u ben burada eliyorum. Ee, yüz yıl ileriye gittiğimde ise e, iki bin yirmi üç. Fenerbahçe yani on yıldır şampiyonluk yaşayamıyor. Ben de Fenerbahçeliyim zaten, bunun da üzüntüsünü yaşıyorum açıkçası. Şimdi e, bu, bu sene e, Galatasary bir şampiyonluk yaşamıştı. Bunu hatırlıyorum. Ee, geçen sene e, yine Beşiktaş mı kazanmıştı acaba yoksa Galatasary mı kazanmıştı? Galat Beşiktaş'a benim e, aklım daha çok yatıyor. Ama bundan çok emin değilim. E, dolayısıyla bir yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarı yarıya jokerimizi kullanmak istedi yarışmacımız bu durumda. Yanlış iki cevabı devre dışı bırakıyoruz.
Tamamdır.
A. Galatasary, C. Beşiktaş.
Yine takıldığım yerlerden geldi. Ee, bir tık daha hmm, beynimin e, köşe kısımlarını e, kurcalamaya çalışacağım bu konuda. Trabzonsporluk, Trabzonspor bir şampiyonluk yaşadı ama o şampiyonluğun e, lise döneminde olduğunu düşünüyorum. Ben lise sondayken vesaire veya lise sondan bir öncekinde e, olmuştu diye düşünüyorum. Başakşehir de bir şampiyonluk yaşadı ama bu iki bin yirmideydi. Dolayısıyla ya Galatasary ya Beşiktaş. Zaten direkt buraya geliyor zaten e, konu. E, elli yıl elli yıldan gelecek olursam bin dokuz yüz yetmiş üçte kim şampiyon oldu açıkçası bilmiyorum. Dolayısıyla burada sadece Trabzonspor'u eleyebilirim. Başka bir şey yapamam.
Ee, hatırlatmak istiyorum, çift cevap joker hakkım var. İstersen e, çok emin değilsen bu joker hakkını kullanıp bu sorunun üzerinden geçebiliriz ve direkt iki yüz bin liralık soruya bakarız.
Bence de, çünkü bu birazcık da hafıza meselesi. Hafızamda çok yoksa benim de yapabileceğim bir şey yok. Dolayısıyla e, çift cevap joker hakkımı kullanayım ben.
O zaman ilk cevabını alalım.
İlk cevabım Beşiktaş olur.
Yani aslında Ahmet Sait, açıkçası kısaca sana geçen sene kim şampiyon oldu diye bir soru sorduk.
Öyle ama ben sporla fazla ilgilenmiyorum Oktay Bey, o sebepten.
Bilmiyorsun geçen sene şampiyon olanı.
Yani çok, yani fanatik Fenerbahçeli bile değilim yani açıkçası.
Allah'tan jokerlerimiz vardı.
Aynen.
Evet. Allah'tan jokerlerimiz vardı. Artık sadece telefon jokerimiz kaldı. Umarım onu da doğru bir yerde kullanırız.
Umarım.